Günaydın, günaydın arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Mutlu, güzel bir sabah diliyorum. Evet, her zaman olduğu gibi sabahtan yemeklerimi ve Osmanlı şerbetimi yapıyorum gördüğünüz gibi. Osmanlı reyhanlı şerbeti. 3 tane kakule var içinde, kakulem var. Bir tane tarçın koydum. 6 tane karanfil ve bir çay kaşığı limon tuzu koydum. Damak tadınıza göre şekerini ayarlayabilirsiniz. Ben sadece 1 kiloya 2 kaşık şeker koydum. Çünkü şekeri sevmediğim için. Siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Evet, bu şekil. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi ben bunu 5 dakika kaynattım ve 15 dakika demlendireceğim. Daha sonra suyunu süzeceğim. Ve yarın İstanbul'dan kardeşim geliyor. Onlara hazırlık yapıyorum. Sizler de deneyin arkadaşlar. Harika oluyor. Evet arkadaşlar. Reyhan şerbetimi pişirdim ve süzdüm. Renk harika gözüküyor. Ben bir dilim Mersin limonu koydum. Yeşil limon keskin ve ekşi. Mersin'in limonu meşhur biliyorsunuz. Tarçın, karanfil çok güzel bir tat vermiş. Şeker hiç koymasanız çok daha iyi olur. Tatlımtırak oluyor çünkü. Limon tuzu koymama rağmen harika olmuş. Ben yine de 2 kaşık şeker koydum. Herkes benim gibi içmeyebilir. Ben şekersiz kullanıyorum. Mayhoş tadı seviyorum. Ve kardeşim tatlı sevdiği için onun için biraz şeker koydum. Evet arkadaşlar, ellerime sağlık. Sizler de mutlaka deneyin. Bu sıcak havada doğal limonata ve meyve sularınızı yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu buzdolabına koyacağım ve soğuk ikram edeceğim. İyi günler arkadaşlar. Bir dahaki değişik tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.